Arkadaşlar, tarihiyle ünlü olan, ilaveten kızgın güneş, kızgın kum ve kızgın deniziyle çok ünlü olan Sultanköy, Marmara Ereğlisi kıyısı ve Yeni Çiftlik sahiliyle birlikte çok ünlü olan Marmara Ereğli ilçesi efendim. Nerede? 59 Tekirdağ'da efendim. Tekirdağ'ın gerisindeki çok özel Marmara Ereğli ilçesine ailece huzur ve güven içinde tatil için herkesi bekliyoruz. Herkese iyi tatiller, iyi eğlenceler efendim. Arkadaşlar, burası da Marmara Ereğli ilçemizin dilek ağacı. Buradaki dileklerinizi yazıyor, tutuyorsunuz. En geç 52 gün içinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Marmara Ereğlisi'nin simgesi olan dilek ağacımız. Evet arkadaşlar, burası da ilçemizin sahili. Trakya'nın en güzel sahilinden biri. İlaveten çocuk parkımız var, oyun parkımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. İlaveten oturma yerleri var. Burada da simgemiz olan tekne efendim, yaklaşık 1950 yılından kalma, tekrar Ereğli ve Marmara Ereğli ilçemize ve Türkiye'ye kazandırdık arkadaşlar. Burası da 19. yüzyıldan kalma tarihi şelalemiz arkadaşlar, tamamen doğal. Bu plajımız Trakya'nın Marmara bölgesinin mavi bayraklı olan en temiz halk plajı arkadaşlar. Herkese buradan da iyi tatiller dileyelim. Arkadaşlar, Kırmızı Elma 05 gücünü gösteriyor arkadaşlar. İlçemize, sahilimize mavi yol yani bisiklet yolu yaptı. İlaveten de sahne yaptık efendim. Burada sokak sanatçıları, amatör sanatçıları gelip 2 saat boyunca müziğini, sanatını icra ediyor. Evet. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Marmara Belediyemize, çalışana ve emeği geçen. Bunun da karşısında çok özel bir kafemiz var efendim. Kültür sanata çok büyük değer veriyor arkadaşlar. Gülbahar annemizin işlettiği çok güzel. İlaveten çok özel lezzetler, özel tatlar var arkadaşlar. İlaveten de gece 2'ye kadar açık. Herkesi Marmara Ereğlisi'ndeki sahile bekliyoruz. Herkese iyi eğlenceler, afiyetler olsun. Canlar dostlar arkadaşlar. Arkadaşlar, sahilimizdeki 2 kilometre yaklaşık olarak trafiğe kapalı arkadaşlar, görüyorsunuz. Tamamen kapalı ve ilaveten sahilimiz arkadaşlar. 7-24 saat 365 canlı olan sahilimiz. Marmara Ereğlisi sahilimiz arkadaşlar. Mavi bayraklı olan çok özel.